Seneler nasıl da geçiyor atam. Seneler nasıl da geçiyor sarı sarı. Dağlarda çiçekler mavi mavi. Ben mavi mavi çiçekleri seviyorum. Ve bütün bu toprağın çocukları sana hasret çekiyor atam. Sana hasret çekiyor. Söyle bana mavi gözlü kumandanım. Söyle bana, rahat mısın yerinde? Eminim ki şimdi mavi mavi, sarı sarı çiçekler açmaktadır Ankara'nın beyaz mermerlerinde. Okulumuz yedi A sınıfı öğrencisi Sudem Can Kurtaran'ı Mustafa Kemaller Tükenmez isimli şiir okuması için kürsüye davet ediyorum.
Tükenir elbet, gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten, kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. Ben, işte o. İkincisi sonsuzlukta, ruh gibi bir şey, görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin, yapıcılığın aydınlığında, güzel düşüncelerde, soyut fikirlerde ben, evrensel, yepyeni buluşlarda ben, yeniliği kovmuşum ben, dönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Başın mı dertte, beni hatırla, duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan, sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez, İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.